Özellikle faz 3 safhasında ismini koymak gerektiği için isimle ilgili bir şeyiniz olursa efendim.
Yani bu konuda benim şahsen gönlümden geçen şu olabilir derim. Hem ülkemizin tamamında dil noktasında kolaylık açısından TURKOVAC ismi uygundur derim.
Çok uygun efendim. Türkiye Covid vaksinin baş harfleri olmuş oldu efendim. Öyle anladım.
Evet. TURKOVAC.
Evet, evet efendim. Hayırlı olsun efendim. Biz de bu çerçevede hazırlıklarımızı hızlandıracağız efendim.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Şimdi
Aşımızı yapacağız efendim. Aşımızı hemşire arkadaşımız.
evet. Hemşirelerimize de çok çok teşekkür ediyoruz bu süre içerisinde verdikleri mücadele için. Ellerine sağlık.
Naile Hemşire Hanım aşısını yapacaklar efendim.
Rahat olun siz. Şöyle.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Hayırlı olsun efendim.
Geçmiş olsun. Allah şifalar versin.